Bu uygulama, bunun bütünüyle Atatürk'ün eseri olması, Atatürk'ün bu en önemli aslında iki devriminden bir tanesini oturtabilmek için göstermiş olduğu gayret, çaba falan örneklerini verdik. Bütün bunlara baktığınız vakit arkadaşlar doğal olarak dersiniz ki öyleyse Atatürk'ün kendisi bizzat en başta bu konuda fevkalade titizdi, ilkeliydi. Yani bu devrim yapıldıktan sonra İslam harflerinin kullanımı yasaklanıp yeni Türk harfi dedikleri sözüm ona Latin harfleri kanun zoruyla mecburi hale getirildikten sonra Atatürk'ün bizzat kendisinin o yasaklanmış İslam harflerini kullanabileceğine ihtimal verir misiniz? Şimdi burada karşımda ben gene ulusalcı izleyicilerimizin var olduğunu farz ederek soruyorum. Hiç böyle bir şeye ihtimal verebilir misiniz? Hepsi koro halinde ayağa kalkıyor. Hayalimde görebiliyorum arkadaşlar. Katiyen, zinhar, hiç öyle şey mi olur falan. İyi peki. Şimdi sizi sarsacak olan bir bilgi. Her zamanki savunma gerekçeleri diyecekler ki bunu nereden çıkardı? Arkadaşlar bunu İsmet İnönü'nün bizzat kendisinin hatıratından çıkarttım. İkinci cilt, Bilgi Yayınları, sayfa 223. Bana inanmazsanız bütün künye bilgilerini verdim. Açın İsmet Paşa'nın 1960'lı yıllarda itiraz edebilecek herkes öldükten sonra kaleme almış olduğu, bizzat kendi eliyle kaleme aldığı ya da dikte ettirtti, yani kaleme eline alarak değil de Sabahattin Selek'e dikte ettirterek yazdığı ama kendi imzasını taşıyan hatıratına bakın. Kitabın ismini, sayfa numarasını tekrarlamıyorum. Bakın İsmet Paşa ne anlatıyor. Bugünlere ait bir olayı hatırlarım. Atatürk yanında bazı kimseler olduğu halde bir yerde çalışıyor. Önünde eski yazıyla yazılmış birçok kağıt var. Akşam üzeri ben kendisini görmeye gittim. İsmet Paşa geliyor diye haber verirler. Hepsi telaşa düşer, masanın üzerindeki kağıtları kaldırırlar. Ne diyeceksiniz şimdi?